Yes, pas, pas, Keray in aşağıya. Hop, yes, hop, yes. Meltem, spacing, yürü. Hop burada. Bravo, nice, nice. Good job. Good job. Hop, hop. Gel, Dodo açıl, Dodo açıl. Şimdi gel Dodo. Gel. İnat, koş şimdi. Gel, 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 gel. Vurma. Hop, şimdi koş. Eyvallah.
Bravo, bravo, bravo.
Nice.
Bravo, bravo, bravo.
Verdim. Hop, evet. Trailer geldi. Yes, sakin. Sakin. Hop, verdik. Şimdi penetre. Hoppa. Spacing. Gel. Nice. Nice.
Eline sağlık Fero.
Nice.
Bravo, bravo.
Evet. Evet. Hoppa. Bravo. Güzel. Güzel. Hadi. Hadi. Evet. Evet. Güzel. Hop, evet. Hop, evet. Çabuk. Hop. Aferin. Nice. Güzel. Evet. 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 Güzel. Bitti. Bravo.
Bu hafta itibariyle e, hazırlık dönemimizi sonlandırdık. Son Erciyes Cup'la. E, güzel bir hazırlık dönemi geçirdik. Hakikaten takımımızın e, imkanları hakikaten üst seviye. E, Erciyes Yüksek İrtifa Kamp Merkezi olsun. Buradaki imkanlarımız olsun. Bize bu imkanları sağlayan Melikgazi Belediye Başkanımıza, Sayın Mustafa Palancıoğlu'na, Kulüp Başkanımız Yakup Yüksel'e hakikaten çok teşekkür ediyorum. Ee, oynadığımız hazırlık turnuvalarında bir Orman Cup'a gittik. Bir de burada evimizde biliyorsunuz on sekizincisini düzenlediğimiz artık geleneksel hale gelen e, liginde son hazırlık turnuvası olan Erciyes Cup'ı e, iki yabancımızla oynadık. E, Türklerin gelişiminden ve gençlerin gelişiminden çok memnunum. E, hakikaten iyi bir hazırlık dönemi geçirdiler. E, her zaman olduğu gibi yani bu inşallah üçüncü sezonum. E, mücadele ruhu yüksek. E, elinden geleni ardına koymayan, savaşan bir takım oluşturmaya çalıştık. E, Women N B A'de oynayan iki tane e, oyuncumuz da inşallah müsabaka döneminde. E, özellikle bir tanesi inşallah Perşembe gecesi burada aramızda. Diğer oyuncumuz da playoff'lara kaldığı için onun bir süreci var, en az bir on günlük. E, ama yönetimimiz bu on günlük, çünkü iki tane önemli evimizde Bursa'ya, şeyle, e, Danilos Pizza'yla deplasmanda da BOTAŞ'la oynadığımız iki tane maçımız var. Biz her maça e, rakip olarak görüyoruz. E, takım ayırt etmiyoruz. Bizim yaptıklarımız önemli. O, o yönden de sağ olsun yönetimimizle e, muhtemelen oraya bir en azından kısa bir süreliğine bir yabancı takviyesi yapacağız. E, iyi başlamak her zaman önemli. E, ama bu maraton uzun bir maraton. altı aylık bir süreç. E, hakikaten iyi oyuncular, kaliteli oyuncular ama bu hemen e, geldikleri anda adapte olacaklar diye bir durum söz konusu değil. E, onların bizim takımımıza ayak uydurmasıyla birlikte daha da kuvvetli olacağız. E, ilk maça gelince tabii ki e, Danilos e, geçen sene Çıkmış bir takım. E, bu sene Süper Lig'de oynuyorlar. İyi bir kadro kurdular. Burada da Erciyes Cup'ta da e, oynadığımız bir hazırlık maçımız var. E, yabancılar hakikaten kaliteli. Türk rotasyonu e, geniş bir ekip. E, elimizden geleni yapacağız. Biz her maç e, elimizde olduğu zaman seyircimizin önünde kuvvetli oluyoruz. İnşallah e, iyi bir başlangıç yapmayı hedefliyoruz. Şu anda e, on üç tane takım var. on üç takımdan üç takım düşecek. Ve bunu bilen bütün yönetimler de hakikaten e, ciddi anlamda herkes yatırım yaptı. E, çok çetin bir lig olacak. E, dediğim gibi e, her maçın, her topun çok önemi var. Bunu biliyoruz. Oyuncularımız ve ekibimiz de bunu biliyor. E, ama dediğim gibi yani bu iş sahada halledilir. E, mücadelemizde bazı şeyleri çözmek için mücadele edeceğiz. E, şunu da belirtebilirim, bunu canı yürekten söyleyebilirim. Ligin e, en az bütçeli takımıyız. Ama e, hazırlık maçlarında gördüğümüz gibi e, çalışarak birçok şeyi toparlayacağımızı biz gösterdik. Ekibim hakikaten çok ilerledi. Çok iyi performans gösteriyorlar. Çok iyi bir uyum içerisindeler. Bu takım ruhunu vermek hakikaten önemliydi bizim için ve çocuklarımız da bu yönde ilerlediler. Ee, biz böyle şeylere takılmıyoruz. Dediğimiz gibi bizim ne yaptığımız önemli saha içerisinde. Bunu da en iyi şekilde yapacağına ekibime güveniyorum. İnşallah e, hedeflediğimiz playoff'ta e, ligin sonunda bitireceğimize inanıyorum.
Um, our team, I think, have a big potential. Like during the the, the tournament, we see how we can play. We try to know each other, and uh, I think we have a big potential to do something good this season. And we missed like two foreigners, so I think we have we can do something nice.
Ee, bence takımımızın e, iyi bir potansiyeli var. Bu turnuvada da, da neler yapabileceğimizi gördük. Birbirimize alışma açısından e, maçlar oldu. Güzel maçlar geçirdik. Şimdi iki yabancımız daha gelecek sezon başlamadan önce. E, onlarla birlikte daha da e, iyi, iyi başlayacağız lige ve e, iyi bir sezon geçireceğimizi umuyorum diyor.
Oh, I think I'm a older <laughs> older player. So now I think I have to, um, I don't know, like to give uh, all my experience, my like power, you know, in the team and uh, play how I can play.
Experience. Hı hı.
I have to be here for my teammates. That's it.
Burada en iyi şekilde nasıl oynayabileceğim onu göreceğim diyor. Takıma ve takım arkadaşlarıma en iyisini vermek için sahada olacağım diyor.